Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çeyizlik, yelek olarak çalışabileceğiniz belki de en kolay, en hızlı ilerleyen örneklerden bir tanesini yapacağız. Bunun için elimizde böyle güzel mavi tonlarında bir angora yünümüz ve 2,5 numara misina şişimiz var arkadaşlar. El ayarınıza göre burada 3 numarada tercih edebilirsiniz. Ben çok sıkı örmediğim için o yüzden genelde ince şiş tercih ediyorum. Örneğimin bir tane deseni toplam 16 tane ilmekten oluşuyor. 16'nın katlarında ilmek sayısını attıktan sonra ön yüze 6 tane ilmek ekliyoruz. Eğer ara desenle örneği bitirecekseniz. Daha sonra 2 adet kenar ilmeği de ekleyerek ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Bağlantılı bir desen olmadığı için ben sizlere 16 artı 6, 2 de kenar ilmeği ile birlikte toplam 24 ilmekten oluşan bir deseni anlatacağım. İstediğiniz herhangi bir lastik uygulamasını yaptıktan sonra örneğimizin ön yüzdeki birinci sırasından kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek dolayıp sıradaki 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Yanına tekrar 2 ilmek ters. Ara desenimizi bu şekilde yaptık. Buraya farklı bir örnek de koyabilirsiniz. Modelimize geldiğimizde toplam 10 tane ilmekten oluşuyor örneğimiz. 10 ilmeğin tamamını da düz olarak örüyoruz ön yüzdeki ilk sıramızda. 16 ilmeğin açılımı bu şekilde oluyor. Daha sonra sonunu yine ara desenle bitireceğiz. Ara desenimiz için yine 2 tane ters ilmek, bir ilmek artırıp 2 ilmeğin yönlerini çeviriyoruz. Arkadan alıp sola doğru bir kesim yapıyoruz. Tekrar 2 ilmek ters örüp sıramızı kapatıyoruz. Örneğin ikinci sırası tersi. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışacağız. Ara desende 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve 2 tane düz ilmeğimiz var. Desenimize geldiğimizde modele 10 tane ilmeğimiz vardı. Ön yüze düz ördük. Arkasında da görüldüğü gibi ters olarak çalışıp örneğimizin tersini de bu şekilde tamamlıyoruz.
Üçüncü sırası ön yüze geldiğimizde birinci sırayla tekrar bir sıra olacak. Yine kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir sıra sol kesim, bir sıra sağ kesim yapacağız. Bu sıra sağ kesimde önce 2 ilmeği şöyle alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve arkasına ilmeğimi dolayarak artırıyorum. Araya tekrar 2 ilmek ters örüp desenime ait olan 10 tane ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Dediğim gibi birinci sırayla üçüncü sıramız aynı, tekrar sırası. 4 sıra boyu bu şekilde örneğimizi büyütüyoruz. 2 ilmek ters, yine ara desene geldim. 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Dolayarak ilmeğimi arttırdım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Dördüncü sıra yine ikinci sıradaki gibi ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışalım. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde ve ön yüze örneğin 5. sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Bu defa sol kesim yapacağız. Önce ilmek artırıp sonra 2 ilmeğin yönlerini çevirip arkadan alarak sola doğru kesiyoruz. Araya yine 2 ilmek ters. 10 tane ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Bu 10 tane ilmeğin ilk 3 tanesini düz olarak örüyorum. Sıradaki 4. ve 5. ilmeğim, ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar 2 ilmeği alıyorum. Yine 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bakın buraya da 3 tane ilmeğimiz kalıyor. Bunların üçünü de düz olarak çalışıyoruz. Tekrar ara desene geldim. 2 ilmek ters, ilmeğimi arttırdım. İlmeği sola doğru kestim. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğim. 6. sıra örneğimizin tersi bir kez daha gösterelim. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane düz ilmek, sonrasında 2 tane ters ilmek ve yine 2 adet düz ilmek. Ara desen bu şekilde olacak. Şimdi ön yüzde kesmelere başladığım için tersindeki ana desenimde ilmek sayım azalacak. 10 ilmekte şu an 8 ilmek var. Sonra 6 ilmek, 4 ilmek şeklinde devam edecek. Yine nasıl görüyorsak tersinde hep ilmeklerimizi bu şekilde çalışıp devam edeceğiz arkadaşlar. Geleceğiz ön yüze. <laughs> Konuşamadım bir de. Ön yüze geliyoruz 7. sıramıza. Yine 2 ilmek ters. 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. İlmeğimi arttırdım. Yine 2 ilmek ters.
Şimdi bu sıra bakın kesilen ilmeğin önünden bir tane ilmek alacağımız için iki tane ilmek örüyoruz. İki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Fark etmez, buradaki kesimin bir önemi yok. Kestik. Yine iki ilmeği bakın kesilen ve yanından bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte kesiyoruz. Buraya da iki ilmek kalıyor. İkisini de ördüm. Tekrar iki ters. Alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına ilmeğimi arttırdım. Yine iki ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. 7. sırayı da bitirip tersini ördükten sonra ön yüzde örneğin 9. sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters. İlmeğimizi artırdık. 2 ilmeği yönlerini çeviriyoruz ve sola doğru kesiyoruz. 2 ilmek ters. Evet, kesimden önce bir ilmek alacağım için buraya bir tane düz örüyorum ve 2 ilmeğin ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar 2 ilmeğin ikisini ikinci kez birlikte kesiyorum. Burada da bir tane ilmeğim kalıyor. Onu da ördüm. Devamında yine 2 ilmek ters, dolayıp artırdım. 2 ilmeğimin yönlerini çevirdim. Sola doğru kesiyorum. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Yine tersindeki ilmekleri göründüğü gibi çalışıp ön yüze geliyoruz. Ön yüzdeki 11. sıram. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. İlmek artırdım ve 2 ilmek ters. Bakın kesilen ilmeklerin önünde sadece birer tane ilmek kaldı. O yüzden 2 ilmeği birlikte alıp kesiyoruz ve hemen yine 2 ilmeği bir kez daha birlikte kesiyoruz. Baktığımızda şuraya da 2 adet ilmeğiniz kalacak. Sonra yine ara desenime geçtim. 2 ters, 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. İlmek arttırdım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimizi de örüp ön yüzdeki sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Tersine döndüğümüzde ilmekleri hep görüldüğü gibi çalışıp ön yüzdeki örneğimin 13. sırasına geldik. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek ters. Doladım, ilmeğimi arttırdım. Yine 2 ilmeği sola doğru kestim. 2 ilmek ters. Şimdi desenimize geldiğimizde bir tane düz ilmek örüyorum. Sonra bakın kesim yaptığımız yerler böyle aralıklı bir şekilde kalıyor. Bunun en alttaki başlangıç noktasını buluyoruz. Zaten bakın kendini gösteriyor. Bakın şurası.
Buraya battıktan sonra buradan uzatılmış bir ilmek alıyoruz. Toplam 8 tane ilmek kesmiştik. Buradan bir ilmek aldım. İkincisine doladım. Yine üçüncü ilmeğimi aynı noktadan battım, alıyorum. 4 doladım. Yine aynı noktaya battım. 5 doladım. 6. Yine aynı noktaya batıp 7. ilmeğimi alıyorum. Bir kez de doluyorum. Toplam 8 adet ilmek oluşturuyoruz. Yani kestiğimiz ilmeklerin yerine burada yapıyoruz. Tekrar bir düz ördükten sonra 2 ilmek ters, bir ilmek artırıp 2 ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. 2 ilmeğimi ters olarak örüp ön yüzdeki son sıramızı bu şekilde tamamlayıp tersine 14. sıramıza geliyoruz. İlmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Burada bakın 1, çıkarttıklarımızı tek tek örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bakın devam ediyoruz. 9 ve kendi ilmeğim 10. Yine toplam 10 tane ilmeğe burada ulaşıyoruz. Devamında yine 2 ilmek ters, pardon 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve 2 ilmek düz örüp tersindeki örneğimin son sırasında bu şekilde bitiriyoruz ve modelimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Buradan sonra yine örneğin birinci sırasına geri dönüş yapılacak. Birinci sırada yaptığımız gibi 4 sıra boyu boş olarak ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz ve ondan sonra 5. sıradan itibaren yine kesmelerimize başlayıp bu şekilde örneğimizi oluşturuyoruz. Ben de sizlere örneğimin yine şöyle güzel bir toz pembe tonuyla çalıştım. Çok basit bir model, çok da hızlı ilerliyor çünkü ilmekler her sırada azaldığı için örümü gerçekten daha kolay oluyor. Örneği her iple uygulayabilirsiniz ama sanki Angora'daki düşüşü gerçekten çok daha zarif duruyor. Buradaki ilmekleri çok fazla uzun çekmemeye çalışın. İlk etapta biraz delikli bir bölüm oluşuyor ama sonradan örnek kendini ilerledikçe O çıkarttığımız ilmek deliği ufalıyor arkadaşlar. O yüzden aklınız kalmasın. Ben önüne bir düz bir ters şeklinde lastik olarak uyguladım ama biraz topluyor gibime geldi. Buraya kafes lastiği de yapabilirsiniz. Son zamanlarda gerçekten her yelekte inanılmaz güzel duruyor. Veya dilediğiniz yine farklı bir lastik çalışması da uygulayabilirsiniz. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.